Oyunsuz bir dönem geçirirken aklıma daha önce yaptığım bir konsept geldi. Bunlar ne salak oyunlar böyle diye bir video serisi yapıyordum. İnceleme notları leş ötesi olan oyunları alıp oynuyordum. Aslında güzel konsept ya, arada böyle kötü oyunlar oynamalıyız ki iyinin değerini anlayalım, değil mi? O yüzden bu seriyi tekrar hareketlendirmek için gittiğim bulabildiğim en kötü eleştirileri almış oyunları bulmaya çalıştım. İlerleyen zamanlarda bu oyunların neler olduğunu yavaş yavaş göreceksiniz. Fakat bugün açılışı özel süper ötesi harika bir oyun var elimizde. İnteraktif bir kız tavlama oyunu. Videogamedunkey vasıtasıyla öğrendiğim ancak bu zamana kadar hiç denemeyi düşünmediğim bir oyun bu. Liste yaparken kendisinin rezil puanlar aldığını görünce gireyim deneyeyim istedim. Sonradan YouTube'da aratınca gördüm ki Türkiye'de neredeyse tüm yayıncılar oynamış oyunu. Bizde de popüler bir oyunmuş aslında. Ben kaçırmışım zamanında. Oyunumuzun adı Super Seducer 2. Bir ilk oyunu da varmış kendisinin. Süper Baştan Çıkarıcı 2. Baştan çıkarıcı arkadaşımızsa bu adam. Kendisi bu konuda uzman biriymiş. İlk oyunlardan eleştirileri dinlediğini ve ikinci oyun için etnik kökeni farklı insanları kadroya kattığını söylüyor. Asyalısı var, Arabı var, var da var yani. Peki oyunun mantığı nasıl işliyor? Basit. Oyun size bir olay veriyor. Misal şu kadını tavla diyor. Yani baştan çıkar diyor. Artık neyse. Hanımefendiye söyleyeceğiniz şeyleri ise siz seçiyorsunuz. Resmen Quantic Dream oyunu gibi ya, ama böyle gerçek kişilerce oynananı. Fakat bu oyunun bir önemli farkı var ki o da öğretici bir amaç gütmesi. Her seçimin ardından baştan çıkarıcı adam, yani bu kişi size yaptığınız seçimin doğru olup olmadığını anlatıyor. Hazırsanız ilk bölüme giriyorum. Hatta girdim. Evet, baştan çıkarıcı tank ile alana giriş yapıyor. Fantastik. Nedense baştan çıkarıcı girince mekandaki herkes sırasıyla şoka giriyor. Bu yürüyen karizma karşısında kadınlı erkekli herkesin dibi düşüyor. Baştan çıkarıcı yerine oturuyor. Ardından da ilk hedef ekrana giriyor. Bu hanımefendiyi tavlamamız gerek. Hanımefendi masasında takılıyor. Seçeneklerimiz ise bunlar. Hangisi üzerine gitmeliyiz derseniz ben doğrudan masasına gidip merhaba hanımefendi, sizi hoş buldum, 2 dakika oturabilir miyim burada demeyi seçiyorum. Bu seçimin ardından baştan çıkarıcı abi yaptığım seçimin güzel bir başlangıç olduğunu söylüyor. Aferin diyor, böyle özgüvenli davranmak önemliymiş. Hoşuna gidermiş kadını. Abinin yanındaki baştan çıkarıcı abla da bunu doğruluyor. Bu abla da uzman biri galiba. Hani kadın tarafında uzman. O da abinin yanında kadın bakış açısıyla olayları yorumluyor. Özgüvenli erkek iyidir falan diyor. Abla sen niye böyle boktan bir olayın içerisindesin anlamadım ya. Neyse garson geliyor, siparişinizi alayım diyor. Seçenekler geliyor önüme de oha ulan oha ya. Hayvanlıkta çığır açan seçenekler var oyunda ya. Yalnız bir dakika, bu oyunu ben böyle erkek halimle oynarsam ve sonrasında eşim görürse ağzıma sıçar. Üstelik bir erkeğin bakış açısından oynanmış bir oyun olur bu. Eşimi de çağıracağım ki bu gerizekalılığımı onu da ortak edeyim. Hem kültürel farkları falan da konuşuruz. Aslında kültürel fark anlamak için doğru oyun değil bu ha. Amerikalıların bu baştan çıkarıcı abi gibi olaylara yaklaşmadığına eminim. Çünkü onlarla çok taşak geçti oyunda. Bu nasıl bayağı bir oyun diye. O yüzden gelin biz de eğlenmeye çalışalım. Hanım, karıcığım. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Ha, gerçek insanlar.
Evet, gerçek insanlar aynen. Aha. Biraz suratlı garip adam da şey.
Kaydı başlatacağım mı?
Başlattım.
Bakayım tipine süper başlangıcı.
Bu süper baştan çıkarıcı.
Bu mu?
<laughs> Şimdi bak devam ediyoruz. Garson geldi, sipariş alacak.
Hı hı.
Ondan sonra işte çay, kahve, kek falan filan.
Hı hı.
Hani onun için de bir şeyler sipariş edebiliriz yani. Ben sadece bir dilim kek alabileceğim. Oha. Anladın işte yani. Ben sadece kek alacağım. Kadınsa bir şey diyebiliriz mesela böyle. Selam bebek. Hani garsona.
Hı.
Her zamankinden alayım. Ha, anladın mı? Hani öyle takılabiliriz falan. Menüdeki her şey bok gibi.
Hadi benim eve gidelim. Amacımız baştan çıkarmak bu arada.
Ama bak şimdi şöyle, sen başlamışsın.
Bir seçim yaptım sadece, o kadar.
Ha, bir seçim sadece o şey yaptın.
Tabii tabii bir seçim. Aha, evet.
O geldi. Kadının da hoşuna gittiğini gördük galiba, değil mi?
Gitti gitti evet. Kadın hoşuna gitti evet.
Gözüme takıldığınızda hoşuna gitmişti.
Aramız iyi.
Tamam. Şu anda o hoşuna gittiyse eğer bence bu sağdaki ya B ve D'deki seçenekleri önce bir söylemeyelim.
Tamam. Şu nasıl peki?
Tamam mı? Çünkü şu D seçeneği çok şey, kendini beğenmiş gösterir.
Hı hı.
Kişiyi kendini beğenmiş gösterir.
Kızım her seçimde böyle takılacaksak daha çok bir mevzumuz var. Seç gitsin.
Bence bir tane biz çay kek şey yapıp bir tane de ona bir şeyler şey yapalım. Evet, sipariş edelim.
So do you already know what you would like?
I'm going to be naughty today. I'm going to go for the chocolate cheesecake and a lovely cup of tea, please.
Uh-huh. Very nice.
Kadın yiyecek gibi bakıyor lan.
What is the latest or earliest time that I can have champagne?
Oh.
I don't know, that's a question.
Bunlar bize akıl mı veriyor?
But if a guy came...
Hı hı. Bu süper baştan çıkarıcı ama süper baştan çıkarıcı kadın. Diyor ki yani şampanya mampanya diyor aslında diyor bana romantik gelir falan diyor yani.
Hmm. Bir dakika, tamam onu anladık da brother mı kim şey yapmıştı?
Biri arıyor şu an bizi.
Kardeşi miydi arayan?
Bilmiyorum Mahmut yani. <laughs> Mahmut diye birini ben telefonunu açmam hacı yani. Hep seninle oturuyorken bir yerde Mahmut arası açmam yani.
A, kesinlikle A.
Sorry about that, just someone messaging me. Let me put that on silent. I never do that.
Sessize aldım telefonu diyor.
I never have my phone on when I'm talking to someone.
Sen ne yapıyorsun diyor kadın bize.
I'd like to know more about Richard.
Baştan çıkarıyorum.
<laughs> Ya bu adamın ağzına falan bakar mısın?
<laughs>
Tipine şöyle yaptım. Nasıl yapacak?
Şey var mesela çok basic bir cevap yani. İşte pazarlama müdürüyüm, YouTube videoları yapıyorum ama şiiri seviyorum falan. Bir saçma sapan bir cevap bence. Bence biraz çılgın bir şey söyleyelim ya.
Bence de make a joke'dan.
Make a joke tell tell the
Evet, onu söyleyeyim.
Well, as you can probably tell, I'm a mumble rapper.
truth. Yani ben bir rapçiyim, mumble rapçisiyim.
A mumble rapper? You know what that is? You don't like rap music, or you don't really...
What's a mumble rapper? I don't really know rap music, but
Hayda, kadın hiç
I give you a little something.
yeah.
alakalı bok gibi şaka.
For bitches still trying to swallow this, I feel like I'm fighting an octopus.
Let's hear it.
Thought it was killers, camped out in my bushes, but came to find out it's photographers. Flash. Like that.
Oh, right.
Cool, yeah? No, actually,
Hmm.
<laughs> Evet.
Tiksindi galiba.
I run a pharmaceuticals company, and I also make YouTube.
<laughs>
It's kind of the two things that got going on.
Önce şaka yaptık, sonra gerçeği söyledik.
Obviously, I have amazing rap skills, so I can
Harika rap yeteneklerim var
<laughs>
do this.
diyor.
But yeah, if you want to, I mean, you're always going to be asked your profession.
Bunları da sergiledim diyor ama.
Who's your favorite mumble rapper?
Enteresan bir şey yapın diyor. Ne yaparsanız yapın diyor. Ne yapayım ya? Bir anda nah mı çekeyim kadına yani, ne yapayım?
I have so many, you know, I just can't.
Oh, well,
Biz soruyoruz ne iş yapıyorsun diye. Kadın aktörlükle uğraştığını söylüyor da o da çok hani enteresan geldiğini
Because they're empathetic. And that's, I think
absolutely.
söylüyor bizim adam da aktörlük muhabbetini.
it's because when they're acting, they have to
Huh?
İşte bir sürü duyguları böyle yansıtıyorsunuz diyor.
put, they just understand people and emotions, they can read body.
They do. And it's a really good way to connect with people on a really, that not necessarily you can do in reality.
Kadın da diyor ki ben de insanların doğasını incelemeyi seviyorum diyor. İnsanlarla derin bir ilişki kuruyorum, derin bir bağlantı sağlıyorum falan filan.
Yeah, and actors, they think,
Kadının işini övdük.
Yeah, it is. It's nice to dip in and out, honestly.
Kadının işine ilgi gösterdik. Kadın da işini sevdiği için o ilgiye karşılık verdi.
yeah, do you recognize her in the car?
Yes, I do.
Evet.
I think it's that famous Russian model.
Who is she?
What's her name? I don't know, but
God, she's
Ünlü bir Rus modelmiş.
yeah.
beautiful, isn't she?
Yeah, not bad.
Wow.
Bize mi yapıyor?
Baştan çıkarttığımız için bize yapıyor galiba.
Arabadaki kıza mı yaklaşayım, devam edeyim mi bu kıza konuşmaya?
Bence arabadaki kız daha güzel.
<laughs> Hayda.
Bence daha güzel.
Belki de hayatımızın aşkını bulmuştuk. Şimdi gitti.
Belki olur mu be? Bence bulamadık. Bence buna yaklaşalım. Ay tepkilere bak ya.
Just gonna get her autograph quickly.
Hemen diyor bir imzasını alacağım hızlıca diyor. Umarım aldırmazsın diyor. Birazdan geleceğim diyor.
Right.
Belki gelirim diyor yani. Kadın da belki mi falan diyor.
Baksana sinirlendi.
<laughs>
Aa gitti o. O da gitti.
Peşinden koşuyor.
<laughs> Yanlış tercih. İkisinden de olduk bebeğim. İkisinden de olduk. Burada kaybetmek diye bir şey var mı?
Bilmiyorum ki. İlk defa oynuyorum.
Kaybettik, sana söyleyeyim.
Bence koşuyor peşinden ya. Oğlum bir yerde yakalayacak bu manyak.
Yakaladı.
Yakaladı ama nasıl oldu da araba terste kaldı onu anlamadım.
Arkada ne var öyle ya?
Bunu boş ver. İşte çok güzel gözüküyorsun. Seninle tanışma şansımı kaybetmek istemedim falan filan. <laughs> Arabaya daya gibi bir şey var. Ben bunu yapmak istiyorum. <laughs> Görmek istiyorum çünkü ne yapacağım?
Tamam. Yap yap yap, ne yapacakmış ben de merak ediyorum.
I like your car.
Thank you.
It's a Mercedes.
Araba harika. Arabaya aşık olmuşuz değil mi? <laughs>
Red one.
Obviously.
Yalnız kırmızının rengi çok güzel hakikaten ya.
What are you doing?
Adam arabaya aşık oldu.
Arabayla aşk yaşıyordu.
Nasıl ya? Ama olamaz ya. Olamaz. <laughs> Bu nasıl bir şey be?
<laughs> Kızım humping demek.
Böyle bir oyun olur mu?
Humping demek. <laughs> Kadın kaçtı. Ben araba fetişiyim, ne yapayım Allah Allah. Arabaya bayılıyorum.
So immature.
Çok çocuksa. Çocukça diyor.
Bu oyunun şeyde var mı? Kadın baştan çıkarıcı ya şimdi bebeğim.
Galiba onun kısmı da var ama açık değil yani.
O kısımda. Ha.
Merak ediyorum ben de aslında. Onu oynamak daha eğlenceli olur gibi geliyor bana.
Is this your car?
Yeah.
You got license, registration?
Why you ask?
I'm an undercover cop, actually.
Oh,
We've been hearing reports about a girl in a red Mercedes who's transporting drugs across
Hmm.
Mm-hmm.
the border.
İşte uyuşturucu kaçırıyormuş diye böyle saçma sapan şey.
She's hiding them in her pussy, so I'm gonna need to check you.
İhbar varmış
Komik de değil ki.
If you'd like to get out of the car,
da kırmızı araba
Do you want me to
we can do this.
kullanan bir kızla ilgili.
show you something?
Yeah, I do actually.
Dur bakalım.
Yeah, I have something for you.
What you got?
Sana bir şeyim var diyor.
See that?
You're also an
Aa, kız polis çıktı.
Aa.
undercover cop.
Yeah. So now what you need to do?
We were rehearsing, so now I will just go
Gene patladık.
Yeah, immediately.
and see you in the precinct, yeah?
Olmadı, bu da olmadı.
Bu da olmadı. Bir kilometre koştuk peşinden, bu da olmadı.
I'm a cop, you idiot.
Neyse. Be direct and say tamam, bu çok hoşumuza gitti. Seninle tanışma şansımı kaybetmek istemedim.
Tamam, bunu diyeceğiz zaten.
Bu zaten ya.
Bu olacağı belliydi ama diğerleri olsa yani.
Diğerlerini görmek için şey yapıyorsun.
I saw you in that place
Bu sıkıcıymış ki asıl bunun oyun olması için
Evet.
and I just think you look amazing.
diğerlerinin de bir yerlere gitmesi lazım ki eğlenceli olsun yani.
I had to come and talk to you.
Sonu bitmesi evet.
Evet.
İşte o yüzden ama zaten o zaman
Thank you.
I didn't know I'd need to run
o kadar çok hikaye olması
Tabii.
5 kilometers.
gerekiyor ki birbiriyle bağlantılı.
Ama onu yapmak kolay zaten.
Ama işte zaten o
Didn't want to miss
Detroit Become Human.
isteyen evet.
Detroit Become Human.
<laughs> Onun gibi.
Hadi gel Detroit Become Human oynayalım. Ne dedi?
Güzeldi ya, onu oynayacağım ben daha.
Dinlemedim.
Tekrardan.
Cool, that's the right option. Obviously,
Evet, bu doğru seçenekmiş.
Doğru.
if you go to any Difficulty to talk to a woman, it's then strange to be really indirect. So, if you had to cross the
Bu oyun amacı ne?
Şimdi baştan çıkarmayı öğretiyor
road or
Tamam
sana.
run through a crowd or run through
ha, tamam ha. O öyle mi yani? İnsanlara bunu öğretmek amaçlı oluşturulmuş bir oyun
Şey, öğretmek amaçlı. Evet, aynen öyle.
Got to make it worth it when you get there.
gibi mi?
Onu bir yerden tanıdığını söyle. Hani bir şaka yolu falan gibi bir şey var.
Yok şakaya gelemiyor bu belli.
<laughs> Tell her about how she needs to walk rather than drive.
Bence bu kız.
Sürmekten çok, bu da ayıp yani. Senin yürümeye ihtiyacın var diyoruz. Ne gerek var yani.
O da olmaz.
İşte ondan sonra hani kızın numarasını istemek var.
Yok arkadaşça şey yapsın ya.
Ne kadar açık ve hani arkadaşçasın.
You know what? I've been chasing you for ages, but you look really open and friendly, so
Evet.
Thank you.
I think it might be all right. Is it right? You're a friendly person?
Yeah, I believe so.
Hmm.
Kadın da evet dedi. Ona inanıyorum. Arkadaşçıyım dedi. Mercedes'imde geziyorum ve böyle adam kaldırmaya çalışıyorum.
This is cool because by saying she's already agreed that she is.
Bunu duyduktan sonra diyor daha arkadaşça. Sakın bu taktikleri falan denemeyin.
And you're also complimenting her on her character and not necessarily how she looks.
Bok gibi taktikler bu arada. Daha arkadaşça davranmaya başlar diyor.
And this is always a very good option.
Yani siz onu bu yönünü. Yani yarın bir gün Mercedes'te gezen birinin önüne geçip de merhaba ne kadar arkadaşçısınız falan gibi bir şey yapmayın yani.
Marina, I've got an intuition about you immediately.
Mercedes'te ezer sizi.
Do you want to hear it?
<laughs> Tell me.
I think that you're very tough and independent, and so it's hard for people to get to know you.
İşte çok sert birisin, bağımsızsın, kendi ayakları üzerinde duruyorsun. İnsanların seni tanıması gerçekten zor.
Is that right?
Probably, <laughs> yes.
Tam böyle klişe.
Yeah. But that with people that you're close
Beni tanımalarına asla izin vermiyorum sözleri.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
to, your good friends, family, you're actually very warm and open and kind.
Şu muhabbet hep işe yarar. Sanki karakter analizi yapıyormuşçasına. Şöylesin değil mi?
Yeah, you're
Böylesin hani. Sen
Is that right?
right.
şöyle gözüküyorsun. Aslında çok sert gözüküyorsun ama çok şey iyi niyetlisin.
Yes, good intuition.
Just feel it.
Ben de böyle tavladım.
İşte bu muhabbet hep nedense şey yapar yani.
Bir gün Şebnem Tofaş'ta geziyor.
İşe...
Üstü açık. Baktım geçti öyle, dedim bir saniye bak dedim sen dedim. Ne kadar arkadaşlısın dedim. Ne kadar şeysin dedim. Senin dedim karakterin yoksa dedim sen sertsin dedim ama aynı zamanda şöylesin falan dedim.
<laughs>
Bir baktım Tofaş'ındayım.
Sen ne kadar Bağcılardan geliyor gibisin <laughs> deyip böyle.
<laughs> Hani iyi kız mısın kötü kız mısın diyor. Kedilerden mi köpeklerden mi hoşlanırsın?
Çok ayıp ya. Çok ayıp şeyler de var.
Doğaçlama takılır mısın yoksa sıkıcı biri misin falan gibi bir şey var. Bence bunu diyelim.
Ya o kadar övdükten sonra onu mu diyeceğiz? Bence kedi ve köpekler.
Bu ne ya? Hiçbir yere bağlı kızım. Eve atmaya çalışıyoruz kadını.
Ama kıza dedi ki öyle gözüküyorsun, böyle gözüküyorsun. Eve mi? Niye?
Oyun Super Seducer baştan çıkarıp nihai amaç baştan çıkarıp tavlamak.
Ya
Yani evlenmeyeceğiz yani.
tamam baştan çıkaracağız, tavlayacağız. Yani onunla artık bir ilişkiye başlamayacak mıyız?
Bebeğim bak ay ne kadar Türk.
Sonra niye eve atacağız?
<laughs> Babamdan istemeye gelmeyecekler.
<laughs> Sonra neden?
<laughs>
Ya niye eve atmaya çalışıyoruz? Ben onu anlamadım. Allah Allah, amacımız şey değil mi? Hani kız da bizden hoşlansın ve bir ilişkiye başlayalım.
Şimdi çiçek yaptırılacak. Nişan var, söz var.
Hayır be, o anlamda demiyorum.
Düşünsene oyun oraya kadar gidiyormuş. <laughs> Babasından istiyoruz 10. bölümde.
Ama tabii adamın niyetinin olduğu belli çünkü her soruda bir şey var.
Bakar mısın?
Bak şey bilinçaltındaki aslında sormak istediği soru hep altlarda var yani burada olduğu gibi. Her soruda bir terbiyesiz şey var.
Tamam o zaman hadi. Ama bence bu kız biraz daha böyle cesur bir şey görmek ister yani. O yüzden hani good girl or bad girl diye. Neyse hadi sormayayım. Kedi köpek.
İyi hayır tamam onu sor sor.
Tamam kedi köpek.
Onu sorsaydın
Dur
Do you prefer cats or
hayır.
bakalım görelim ya.
dogs?
Onu sorsaydın.
I
But you
Bak gördün mü?
Bak beğendi koca.
Cats. You know why?
Bunu beğenir tabii ki de.
Because I have one. I don't like dogs at all.
Ama diğerleri çok şey yani.
I believe that people who have dogs are bad people.
Köpekleri sevmiyormuş. Bir tane kedisi varmış. Evde köpek besleyen insanlar bence çok acımasız ve kötü insanlar diyor.
Actually, I'm a good person. That's why cats are perfect.
Ben iyi bir insanım, bu yüzden kedim var.
And I love
Kediler mükemmeldir.
Bak hiç çenesi durmuyor, gördün mü?
cuddling it. And his
Çok beğendi bu konuya.
Sarılmayı severim. Onlar mükemmel falan filan.
name, you know his name? His name is Leo, and she
Bak tam onun şeyini
Evet.
really looks
Tam bir
seçecek, gördün mü?
like real lion.
kedi, tam bir kedi kadın.
Yes. And he probably he can hunt.
Bak nasıl hevesli hevesli anlatıyor, gördünüz
Yeah,
Ama bak
mü?
probably he can.
amaç şimdi baştan çıkarmadan çıktı.
I should make him try hunt.
Anlattıkça anlatıyor fare kovalaması
But he's
Evet, hiç
bilmem nesi falan.
perfect, and his fur is
durmuyor.
Ama bu adamın işi kısa kızım, bu adam ilişki yapmak istemiyor.
so nice, so silky. It's so nice to cuddle him and to
Bu adam tık tık
O zaman
sleep with him.
tık tık tık
o
To sleep with him
tık tık.
zaman en iyisi pis pis şeyler yapma sen de.
is perfect. It's the best thing to sleep with my cat.
O zaman bassın gitsin yani.
But when he gets into my bed, he's so perfect.
Mercedes olan kız Marina mıydı adı?
He's
Marina.
Bas git ya.
so friendly.
Adamın tipinden belli zaten.
Actually, he's really friendly, you know.
Hiç cevap bile vermemeliydim buna bence.
What are you looking? Where is the But actually, I started thinking that
Ama çok seviyoruz kedilerimizden konuşmayı. Ne yapıyoruz?
Yanlış cevap.
dogs are also not so. Are you listening for me?
<laughs> Nasıl kaçıyor?
Adam kaçıyor.
Ya bırak gitsin ya.
No one's listening for me when I'm talking about cats and dogs.
Ya şu kadın da iki kedi muhabbetinden bırakıyorsa bu adam yani diyorum ya garip bir adam yani.
And well, that's the question, whom to have at home, the cat?
Yani yanlış soruyu sormuşuz Enis.
Bir de dans ediyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi yani? Bilmiyorum. Baksana gene kasvetli bir ortamdayız.
See here, she just went off on one about cats.
Ben iyi kız mı kötü kız mı diye sormanın daha uygun olduğunu düşünmüştüm.
İyi hadi sor. Tamam sor bakalım.
Soruyorum.
Oh, such an interesting question.
Adam hiç baştan çıkarıcı değil.
Yeah.
Hiç.
So if I'm bad,
Adamı göstermesinler.
If you're bad, if you're bad, if you're good to me, that's good.
so what? Uh-huh.
If you're bad to me, that's bad. If you're bad to, if you're naughty bad, it's good.
Mm-hmm. And
Aşağılanıyoruz şu anda.
if I'm good?
Kadın şu an bize affedersiniz taşak geçiyor.
Kadınlar şeyi falan da sever ya, fal baktırmayı falan da
You know what? There's a place, it's not too
Evet,
sever ya hani böyle. Hep böyle
far, I think, but it's in a
evet.
duymak isterler yani.
beautiful location.
Hani sen aslında
Eskiden bakardım bu arada ben
So romantic.
şöyle gözüküyorsun mesela.
fal.
Evet, eskiden fal da bakmış. Banka memurlarına. Kredi mi alacaktı artık ne yapacaksa banka memurlarına bakmış.
Aynen. <laughs> Vallahi baktım ya. Bir gün bankaya girdim. Böyle fal bakıyordum ama tam dolandırıcıydım yani. Hani sallıyordum götümden yani ve millet inanıyordu. O an anladım ki yani bu fal işinde gerçekten şey var.
İşte onu bakmak mesela şöyle de deseydin o kadına. Pardon siz çok sert gözüküyorsunuz ama aslında o sert görünüşünüz altında şöyle yatıyor, böyle yatıyor, böyle bir şey yatıyor falan deseydin.
Ben kadını tavlamaya çalışmıyordum ki.
Hayır tavlamak değil ama gene böyle bir durup dinlerdi.
Ben
Tavlamak amaçlı değil yani.
bak hayır. Ben şunu test etmek.
Ben şey olarak söylemiyorum.
Ben
Tavlanması açısından söylemiyorum bu arada. Böyle şeyler genelde kadınların dikkatini çeker yani karakter analizi yapmak falan.
bir dinle, amacımı anla. Amacımı anla. Benim amacım bu işlerden para kazanılıp kazanılmayacağını görmekti. Ben ona dedim ki aynen.
Fal bakarak mı? O anlamda.
Aynen fal bakarak. Ben ona dedim ki kahve şey telvesi vardı. İşte ters çevirmiş duruyordu. Aa dedim hani fal mı baktıracaksınız dedim. Evet dedi. Ha falan yaptım böyle.
<laughs> Ben içi bana bakar mısın falan deseydim.
<laughs> Bir tane de oradan böyle.
<laughs>
Ben bakıyorum falan dedim. Aa öyle mi, bakar mısınız benim dedi. Yani şu an bakamam kusura bakmayın öyle olmuyor dedim benimki. Hani biraz dedim öyle hani gelip gelişi güzel bakmıyorum dedim yani.
Aha.
Belli saat aralarında belli şekillerde yapıyorum falan dedi. Kadın telefonumu istedi.
Nasıl yani?
Nasıl bakıyorum, ciddi bakıyorum zannetti öyle deyince.
İşte ne alakaysa.
Bayağı telefonunuzu alayım hani şey yapalım, müsait olduğunuzda şey yapalım bilmem ne.
Evet.
Yarın öğle arasında gelin o zaman bakın bilmem ne. Ne kadara bakıyorsunuz falan filan böyle dedim. Sen kafayı yemişsin ya. Sen dedim yani delirmişsin yani.
Niye?
Demedim öyle de. Ama adamın biri geliyor dükkana ve diyor ki sana ben fal bakıyorum. Sen ha tamam o zaman parası neyse vereyim ve baktırayım diyorsun.
Ama o şey bir ara bir dönem şeydi ya çok coşmuştu ya onlar.
Manyak. Bilmiyorum.
Her yerde fal bakan şeyler vardı.
Ama iyi bakarım. Bak hemen avuç içini var. Bir erkek görüyorum. Barcelona formalı.
Enis, ben buraya numara yazmıştım bebeğim, bu sabah gözüküyor mu?
Ya gözükmüyor. Bir şeyler var burada.
Okulun numarasını yazmış.
Bir numara gözüküyor burada.
<laughs>
<laughs> Gene hiçbir yere çıkmayacak bir
Want to hear it?
Okay, try not to do it.
özellikle seçtiğim bir cevap var yani. O yüzden de
Ne seçmiştin ki?
Did you know that 93% of women
boş ver, anlatmayayım bebeğim. Hiç güzel bir şey seçmedim.
Ha pislik, gördüm
masturbate in the shower?
Pislik gördüm <laughs> bebeğim.
yanında yazıyor. Yanında yazıyormuş ya.
Yazıyorum bebeğim, özür dilerim.
Ya neden böyle şeyler seçiyorsun ya?
<laughs> Çünkü oyunumuzun adı Baştan Çıkarıcı 2.
Do you know what song that is?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sonunda yaptın yapacağını pislik.